Merhaba arkadaşlar, ben Fen Bilimleri Öğretmeni İrem Sultan. Bugün sizlerle birlikte Prova Akademi LGS-5 sınavını, deneme sınavını birlikte çözeceğiz. Hadi ilk sorumuza başlayalım. Aşağıda tabloda K ve L şehirlerinin Ocak ve Temmuz ayı sıcaklık ortalamaları verilmiştir. K şehrinde Ocak ayında 27, Temmuz ayında -2 dereceymiş. Demek ki K şehrinde yaz mevsimi yaşanır. Temmuz ayında ise kış mevsimi olur. Tam tersi L şehrinde 5.8 oldukça soğuk bir hava var. Yani burada kış, Temmuz'da ise yaz yaşanmaktadır. 21 Aralık tarihinde K şehrinde yaz mevsimi yaşanmaya başlamıştır. Evet. 21 Aralık tarihinde L şehrinde ise kış mevsimi yaşanmaya başlamıştır. K, güney, L şehri ise kuzey yarımkürededir. K şehri bir cismin gölge boyu en uzun 21 Haziran tarihinde ölçülür. Evet. 21 Mart tarihinde L şehrinde sonbahar mevsimi yaşanmaya başlamıştır. Hayır. 21 Mart tarihinde L şehrinde 21 Mart tarihinde L şehrinde sonbahar mevsimi yaşanmaya başlamıştır. Yanlış bir ifadedir. İlkbahar mevsimi yaşanmaya başlamıştır. Bizler kuzey yarımkürede bulunmaktayız. Şöyle bir düşündüğümüz zaman biz 21 Mart tarihinde sonbahar mevsimi yaşamıyoruz. İlkbahar mevsimine geçmiş oluyoruz. 23 Eylül tarihinde biz sonbahar mevsimi yaşamaya başlamış oluyoruz. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı. Üçüncü soruya bakalım hemen. Aşağıda tabloda iklim ve hava olaylarının farkları verilmiştir. Hangisinde hata yapılmıştır diyor. Hemen bakalım. İklim oldukça uzun, geniş bölgede ve uzun yıllar boyunca değişmeyen ortalama hava şartlarıdır. Doğru. Günlük hava olayları 35-40 yıl ortalama verileriyle sonuçlarıdır. Kesin sonuçlardır. Hava olayları tahminidir. Belli bir saatlerde yapılır. Belirli bir alanda geçerlidir hava olayları. Ancak dördüncü seçeneğimiz ilgilenen bilim dalı meteoroloji değildir, klimatolojidir. Hava olayları ise meteorolojidir. O yüzden doğru cevabımız D şıkkıdır. Aşağıda sirke sineğinin normal haliyle mutasyona maruz kalmış hali verilmiştir diyor. Hangisi doğrudur? Normal haline baktığımız zaman kırmızı gözlü, gördüğümüz gibi. Mutasyona maruz kaldığı zaman beyaz gözlü. Şurada gördüğümüz gibi bu beyaz. Bu ise kırmızı.
Mutasyon kalıtsal çeşitliliğe neden olmuştur. Evet, doğru. Kalıtsal çeşitliliğe neden olarak biri kırmızı, biri beyaz gözlü olmuştur. Mutasyon canlının genotipini değiştirmiştir. Evet. Dış görünüşünü de etkilemiştir. Gördüğümüz gibi bir tanesini kırmızı, diğerini beyaz görmekteyiz. Çevre şartları sirke sineğinin gen işleyişini etkilemiştir. Hayır, bu yanlış bir ifade. Çevre şartlarından dolayı değil, mutasyondan dolayıdır. O yüzden doğru cevabımız 1 ve 2'dir. Hemen dördüncü soruya baktığımız zaman. Bir öğrenci içinde Y çözeltisi bulunan kaba kontrollü bir şekilde X çözeltisi damlatarak kaptaki çözelti pH değişimini ölçerek aşağıdaki grafiği çiziyor. Hemen bakalım. Y çözeltisinin pH değeri şuralarda. X çözeltisi ekledikçe 7'ye doğru artmaktadır. Demek ki Y çözeltisinin pH değeri küçük bir değermiş ki sonradan 7'ye doğru artmış. X çözeltisinin pH değeri yüksekmiş. Biz buradan şunu anlıyoruz. Y çözeltisinin asit, X çözeltisinin baz olduğunu anlıyoruz. Bakalım hangisi doğruymuş? X çözelti limonlu su diyor. Hayır. Limonlu su asittir. O yüzden olamaz. X çözeltisinin pH değeri Y çözeltisinin pH değerinden büyüktür. Evet, büyüktür. Eğer öyle olmasaydı tepkime gerçekleşmezdi, nötralleşme olmazdı. Son pH değerimiz 7 olmazdı. X ve Y çözeltileri arasında kimyasal tepkime gerçekleşmiş olabilir diyor. Evet, kimyasal bir tepkime gerçekleşmiştir ve sonucunda da nötralleşme olmuştur. Doğru cevabımız 2 ve 3'tür. Geldik 5. sorumuza. İki farklı kişinin DNA'sı verilmiş. Bu DNA'nın üzerinde göz rengini belirleyen nükleotit dizilimleri verilmiştir diyor. Hangisi doğrudur diyor. DNA'nın yapısında 4 çeşit nükleotit bulunur. Evet, bu tüm canlılarda böyledir. Adenin, timin, guanin, sitozin olmak üzere 4 çeşit nükleotit çeşitimiz vardır bizim. Farklı canlılarda aynı özelliği belirleyen genlere ait farklı sayıda nükleotit bulunabilir diyor. Hemen bakalım. Birinci kısımda 3, 3, 2 gitmiş. 3, 3, 3. Evet, baktığımız zaman bunu da görebiliyoruz zaten. Gen kalıtsal özellikleri belirleyen ve yapısında nükleotit bulunan şifrelerdir. Evet. Birincinin genini belirleyen özelliği mavi gözlü olmak. Diğeri ise yeşil gözlü olmasıdır. O yüzden doğru cevabımız 1, 2, 3'tür.
Aşağıda DNA modeli üzerinde bazı bölümler numaralandırılmıştır. Hangisi yanlıştır diyor bunlarla ilgili. Birinci numaralı yapı timin karşısında timin bulunabilir diyor. Adenin nükleotidini görmekteyiz biz. Adenin karşısında timin gelir. Doğru. 3 numaralı yapı DNA molekülüne nükleotit çeşidini belirler. Hayır. Bu deoksiriboz şekeridir. Deoksiriboz hepsinde sabittir. Hiçbir şekilde etkilenmez. O yüzden yanlış olan budur. Etkileyen bizim çeşidini belirleyen şu kısmımızdır. Nükleotit çeşidini o kısım belirler. 2, 3, 4 yapıları bir araya gelerek nükleotit oluşturur. Evet, 2, fosfat, şeker ve karşısında bulunan azotlu organik bazımız birleşerek nükleotit oluşturur. 1 numaralı yapıda her zaman 3 numaralı yapı bulunur. Evet, 1 numaralı yapıda her zaman 3 numaralı yapı bulunmak zorundadır. Çünkü deoksiriboz şeker olmadan, fosfat olmadan olmaz. Geldik 7. sorumuza. Dönence güneş ışınlarının dünya üzerinde kuzey ve yarım kürede dik açıyla düştüğü en uç bölgelerdir. Kuzey yarım küredeki dönence yengeç, güney yarım küredeki dönence ise oğlak dönencesi adı verilir. Hangisi doğrudur diyor. Bakalım. Yengeç dönencesi üzerinde güneş ışını dik açıyla düştüğü tarihte kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanmaya başlar. Evet. 21 Haziran'da yengeç dönencesine dik açıyla gelmeye başladığı için burada yaz mevsimi yaşanır. Oğlak dönencesinin üzerine güneş ışını dik açıyla düştüğü tarihte, yani 21 Aralık'ta yaz mevsimi yaşanır. Tam tersi olur. Yani kuzey yarımkürede yazsa güney yarımkürede kıştır. Eğer tam tersi kuzey yarımkürede yazsa güney yarımkürede kıştır. İki defa aynı şeyi söyledik. Kuzey yarımkürede kış ise güney yarımkürede yazdır. Evet, 21 Aralık'ta kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanmaya başlar. Güney yarımkürede ise kış mevsimi, yaz mevsimi yaşanmaya başlar. O yüzden yaz mevsimi olduğu için gün süresi artar. Gündüz süresi artar. Gece süresi azalır. O yüzden bu da doğrudur.
Ekvator çizgisi üzerine güneş ışığının dik açıyla düştüğü tarihte dünyada bütün noktalarda yaşanan gündüz ve gece süreleri eşittir. Evet. 21 Mart 23 Eylül'de tüm dünyada gece ve gündüz süreleri eşittir. Doğru cevabımız 1, 2 ve 3'tür. İki öğrenci özdeş kolileri sürtünmesi yüzeyiyle kuvvet uygulayarak görseldeki gibi duvarın üzerine çıkartıyorlar. Buna göre kurulan düzenekle ilgili hangisi doğrudur diyor. Hemen bakalım. Şimdi bulunduğu yükseklikler eşit. Bu birinci öğrencimizin bulunduğu yolumuz kısa. İkincinin ise daha uzun. Bu yüzden birincinin eğimi fazla. Daha sonrasında yol kısa olduğu için yoldan kayıp az, kuvvetten kazanç azdır. Yoldan kaybımız azdır. Kuvvetten kazancımız azdır. Ancak burada hem kuvvetten kazancımız hem de yoldan kaybımız fazladır. <clears throat> Ayrıca yapılan işler sabittir. Yapılan iş her ikisinde de aynıdır. Birinci öğrencinin yaptığı iş ikinci öğrencinin yaptığı işten daha büyüktür. Hayır. İşler eşittir. Birinci öğrencinin kuvvet kazancı ikinci öğrencinin kuvvet kazancından daha azdır. Evet, bunu söyledik. Her iki öğrencinin de yoldan kaybederek işten kazanç sağlamışlardır. Hayır, işten kazanç yoktur. Basit makinelerin hiçbirinde işten kazanç yoktur. Ya yoldan ya kuvvetten kazanç vardır. Ama işten kazanç sağlayamayız. 10. soruya baktığımız zaman 8. sorunun sorusunu işaretlemedik. O yüzden doğru cevabımız yalnız 2'dir. Hemen geldik 10. sorumuza. Aşağıda grafikte kapalı bir kapta gerçekleşen kimyasal tepkimede maddelerin kütleleri değişimi verilmiştir. Hemen bakalım. Başlangıçta Y ve X bulunmakta, T ve X bulunmakta. Hemen yazdık. T artı X eşittir. Oluşan Y ve Z'dir. T'den 20 gram kullanılmış ve 5 gram artmış. Hemen artı koyalım yanına. Koyalım. Artı 5 artımız var. X'ten ne kadar kullanılmış? 15 gramın tamamı kullanılmış. Ay yazamadık. Yazamıyorum.
Hemen yazdım 15. Y'den ne kadar oluşmuş? 5 gram. Z'den ise 25 gram. Yani toplam ürünlerimiz 30 gramdır. Harcanan ise 35'tir. Son artan da 5 gramdır. Tepkimeye giren maddeler T ve X'tir. Evet. Tepkime sonucunda oluşan ürünler Y ve Z'dir. Evet. Tepkime sonucunda kapta X, Y ve Z kalmıştır. Ya hayır. T, Y ve Z maddeleri vardı. O yüzden yanlış cevabımız budur. T maddesinin 5 gramlık miktarı tepkimeye girmemiştir. Bunu söyledik zaten. Geldik 9. soruya. Kıyafetleri veya havluları asmak için duvara sabitlenen vantuzların bulunduğu yüzeyden almak isteyen bir kişi oldukça zorlanır. Hangisi doğrudur diyor. Açık hava basıncının varlığı ile gerçekleşmiştir. Evet. Vantuzun temas ettiği yüzeyle arasındaki gaz basıncı açık hava basıncından küçüktür. Evet. Eğer öyle olmasaydı vantuz sabit durmayacaktı. Düşecekti ama. Yüzeyin pürüzlü olması durumunda vantuz zeminde durmayabilir. Çünkü basınç azalacaktır. Basınç azaldığı için de durmayabilir. Doğru cevabımız 1, 2, 3'tür. Geldik 11. sorumuza. Ağırlığı önemsiz çubukla kurulan şekildeki kaldıraç üzerine P yükü F kuvvetiyle dengeleniyor. Bakalım P'nin 1, 2, 3 çarpı P eşittir 3 dedik 4, 5, 6. F çarpı 6'dır. Ben F'i 1, P'yi 3 diyoruz. Hemen baktığımız zaman 2, 4. Demek ki 1'e 2 oluyor. Sonra 2, 4. 1'e 2 oluyor. 2, 1 oluyor. Burada tam tersi olması gerekirken bu şekilde vermiş. Bu şekilde dengede kalmaz. O yüzden yanlıştır. Özdeş K ve L kaplarında belirtilen seviyelerde sıvıların kap tabanına yaptığı basınç, sıvı basınçlarının eşit olduğu biliniyor. K ve L kaplarında sıvıların 1, 2, 3 numaralı kaplarda yapılan işlemler verilmiştir. Diyor ki kesinlikle eşit olamaz. Sıvı basıncının bağlı olduğu etkenler yoğunluk ve yükseklikle. Hemen bakalım. K kabından alınan sıvı 2 numaralı kaba, Buraya K koymuşuz. B kabından alınan sıvı 1 numaralı kaba eşit hacimlerle konuluyor. Eşit hacimlerle konulmuş. Ancak yoğunlukları farklı. O yüzden bunun hakkında net bir yorum yapamayız. K kabından alınan eşit hacimli sıvılar 1 ve 2 numaralı kaba taşmayacak şekilde konuluyor. O yüzden yüzey alanları aynı, yoğunluk aynı ve yükseklikleri de aynı. Aa, yok. Eşit hacimli sıvılar diyor. Mesela biz buraya bundan H kadar koyduğumuz zaman buraya geliyorsa bundan H kadar koyduğumuz zaman daha yukarı gelecek. O yüzden bu kesinlikle eşit olmaz. L kabından alınan sıvılar 2 ve 3 kaplarına eşit seviyelere kadar koyuluyor. Eşit seviyelere kadar koyulduğu için yani bu buradaysa bu da burada olacak. Her ikisi de eşit seviyede. Yoğunluk aynı, yükseklik aynı. Bunlar kesinlikle eşit olur. Ancak ikinci işlemde kesinlik yoktur. Birinci hakkında net bir yorum yapamayız. Burada Pascal prensibini anlatmış bize ve Pascal prensibi ile ilgili hangisi kullanılmaz diyor. Açık araç hava yastığı Pascal prensibiyle çalışmaz. Bu gazları prensibi gaz basıncıyla alakalıdır. O yüzden gaz basıncı prensipleriyle çalışır. O yüzden doğru cevabımız A şıkkıdır. Aşağıda şekilde maddenin hal değişimlerinin bazıları numaralandırılarak verilmiştir. Hangisi söylenemez diyor. Islak çamaşırların bir süre sonra kuruması 2 numaralı hal değişimine örnek olarak verilebilir. Hayır. Bizim çamaşırlarımız kuruması bir süre sonra ıslanması mı demek? Hayır. Burada ikinci onu söylüyor. Gaz halindeki diyor. Bir süre sonra sıvı hale dönüşür diyor. Hayır. Aslında tam tersidir. Çamaşırlardaki bulunan sıvılar gaz hale dönüşür. O yüzden doğru cevap A şıkkıdır. Bir öğrenci X sıcaklıkları eşit kütleli, sıcaklıkları verilen ve eşit kütleliymiş. Hepsinde M, M, M kadar sıvı bulunuyormuş ve bunları 5 dakika boyunca özdeş ısıtıcılarla ısıtıyor. Demek ki aldıkları ısıların her biri sabit. Çünkü özdeş ısıtıcı ve aynı sürede ısıtılıyor. Son sıcaklıklarının da 40 derece olduğu gözleniyormuş. Demek ki bu 5 dakikada 20, bu 5 dakikada 10, bu 5 dakikada ise 15 değişmiş.
X sıvısının sıcaklığı Y sıvısına göre daha hızlı artmıştır. Evet. Bu 20 artarken bu 10 artmış. O yüzden doğru. Sıvıların aldığı ısılar eşittir. Evet. Bunu söyledik zaten. Bu yüzden de şu işlemi yapabiliriz. Q eşittir MC delta T. Şeyler eşitti. Aldıkları ısılar. O yüzden Qx, Qy, Z'dir. Hemen yapalım. Qx'in sıcaklık değişimi 20. Kütlesi M. Cx öz ısısını bilmiyoruz. Y'ye yapalım. Y'nin sıcaklık değişimi 10. Kütlesi M. CY'dir. Z'ye bakalım. Sıcaklık değişimi 15. Kütlesi M yine. Ve C, Z'dir. Baktığımız zaman bunlar eşitmiş. Bunlar 60'ta eşitlenir. 60'ta eşitleyebilmek için bunu 3 ile çarparız. Bunu 6 ile çarparız. Bunu ise 4 ile çarparız. O yüzden öz ısıları en büyük Y'dir. 6 ile çarptık. X 3, sonrasında Z, sonrasında ise Y'dir. Doğru. Doğru cevabımız 1, 2, 3'tür. Evet, geldik 16. sorumuza. Çubuk ip ile ip ağırlığı ile sürtünmelerin önemsiz olduğu şekilde düzenekte yükü F kuvveti ile dengeleniyor. Hangisi yanlıştır diyor. Baktığımız zaman yükümüz 3'te, makaramız yani kuvvetimizin olduğu 6'da. Yani burası üçgen, burası 1'miş kuvvet olarak. Kaldıraç kuvvetten kazandırırken makara kuvvetin yönü değişir. Evet. İp K noktasına bağlanırsa yükü yeniden dengelemek için uygulanması gereken kuvvet azalır. Hayır. İp K noktasına bağlanırsa, yani makaramız buraya gelirse daha da yaklaşılacak. O zaman uygulanması gereken kuvvet artacak. Çünkü yükün üçgen ağırlığı burası 1'miş ki bu şekilde dengede olabilmiş. O yüzden doğru cevabımız C'dir.
Aşağıda verilen periyodik tabloda elementlere ait oldukları element sınıfına boyanmıştır. Metali görüyoruz kırmızıyla, ametal turuncu, yarı metal ise maviyle. Hangisi doğrudur diyor. Kırmızı renkte boyanan element ısı ve elektriği iletir. Evet. Mavi renkte boyanan element oda sıcaklığında katı haldedir. Evet. Yarı metaller katı haldedir. Turuncu renkte gösterilen elementler tel ve lev haline getirilebilir. Bu metallerin özellikleridir. Ametaller tel ve lev haline getirilemezler. O yüzden doğru cevabımız 1 ve 2'dir. Geldik 18. sorumuza. Gördüğümüz gibi bize 3 tane bezelye fenotipi verilmiş. Heterozigot düzgün, homozigot düzgün ve homozigot boğumlu. Ve buradan şunu anlıyoruz biz. Düzgün özellik baskın, boğumlu özellik ise çekiniktir. Birinciye baktığım zaman düzgün meyveli olma geni boğumlu olmaya baskındır diyor. Evet. Düzgün bezelyelerde boğumlu meyve geni bulunmaz. Hayır, bulunur. Birincide gördüğümüz gibi heterozigot. Çünkü boğumlu olması çekinik olduğu için heterozigot olarak bulunabilir. Melez genotipli bir bezelye buruşuk tohumlu olabilir. Hayır. Eğer öyle bir şey olsaydı çekinik olacaktı. Heterozigot özellik gösterecekti. Bu defa bu şekilde olacaktı. Gördüğünüz gibi bu şekilde olsaydı düzgün olurdu. Buruşuk olmazdı. O yüzden doğru cevabımız yalnız 1'dir. Geldik 19. sorumuza. Burada alçak ve yüksek basınç alanlarının oluşumunu anlatmış. Isınan hava yükselir, yoğunluğu azalır. Ve burada alçak basınç alanı oluşur diyor. Soğuk hava basıncı ise diyor alçalır. Basınç alanı, yüksek basınç alanı oluşur. K bölgesi şey diyor. Sıcak olan yerde diyor hava yükselir, yukarıda olur ve burada alçak hava basıncı oluşur. Ancak soğuk havada ısınan hava alçalır. Alçaldığı için de burada yüksek basınç alanı oluşur diyor. K bölgesi yüksek basınç, yani aşağıda. L ise alçak basınçta, yani yukarıda. Daha doğrusu şöyle, L sıcakta, K ise soğuktaymış.
K bölgesi L bölgesine daha göre sıcaktır. Hayır, tam tersi. K bölgesindeki hava L bölgesindeki havaya göre daha yoğundur. Evet. K bölgesindeki alçalıcı, L bölgesinde ise yükselici hava basıncı hareketi gerçekleşir. Evet, doğru. Çünkü soğuk hava alçalır, sıcak hava yükselir dedik. Doğru cevabımız 2 ve 3'tür. Geldik son sorumuza. 3 tane şeklimiz var. Birincisinde iki ucu açık. İkincisinde pipeti yukarı kaldırmış ve şu kısmını, yani ağız kısmını parmağıyla kapatmış. Üçüncüsünde ise parmağını çekerek içindeki sıvının akmasını sağlamış. Hangisi doğrudur diyor. Şekil 1'deki pipetin her iki ucuna da aynı büyüklükte açık hava basıncı etmiştir. Evet. Şekil 2'deki pipet içindeki gaz basıncı açık hava basıncından büyüktür. Hayır, tam tersidir. Eğer öyle olsaydı sıvı akardı. Şekil 3'te açık hava basıncının azalmasıyla pipetin içindeki su dökülmüştür. Açık hava basıncı azalmamıştır. Gaz basıncı azalmıştır. Bu yüzden su dökülmüştür. Doğru cevabımız yalnız 1'dir. Evet, denememizi bitirdik. Buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki denememizde görüşmek üzere.